Ormanlık yerde iki tane erkek gasmas o kadar.
Aynen. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasıl bir yerde kaldınız böyle ya? Abi geçmiş
Vallahi abi çok
Abi hoş
olsun.
iğrenç bir yerde
geldin, sağ olun.
Vallahi kötü bir yerde kalmışsınız.
kaldık ya. Abi tam vida şurada. Tam hizaladım şuraya.
Bakayım dur. Aa gördüm.
Şurada vida.
Aynen ya, ondan olmuştur.
Allah'tan yana katmadım.
Aa, yanak biraz atmış ama oturur yani.
Bir hafta önce dedim ki senin videoları izliyorum ben, bayağı takipçinim.
Eyvallah.
Dedim ki acaba dedim başıma bir şey gelir de çağırır mıyım dedim.
<laughs>
Ya bir hafta sonra başıma geldi. Şunu sökmemize gerek var mı abi?
Yok yok, hallederiz.
Öyle bir soğuk ki hava.
Abi berbat ya.
Hele bir de ormanın içinde.
Aynen öyle.
Sana 100 tane araba geçiyor, bir tanesi durup da hani yardım için bir şey var mı? Yok.
Ormanlık yerde iki tane erkek gasmas o kadar olduğu için insanlar bile tereddüt ediyor yani.
Aynen öyle. Kesinlikle. Evet o da var. Aynen öyle abi.
O da var, o da var.
Boş beleş yere öldürülen kaç tane taksici var abi?
Tabii.
Evet.
Benim telefon sende mi?
Abi bereket versin, çok sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Eyvallah, geçmiş olsun.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar abi. Abi geçmiş olsun. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Elinize kolunuza sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.